Hepinize merhaba arkadaşlar. Seven Days'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümde yepyeni bir görevle karşınızdayız. Ee, geçen bölümde ne yapmıştık? Geçen bölümde yeni bir görev yaptık. Ben niye oturuyorum ha? Tamam. Şu an koşabiliyoruz. Geçen bölümde bir görev yapmıştık. Tamamlamıştık. Şunu alalım. Balkabağı önemli. Bunları ekelim ki balkabağından yemek yapabiliyoruz. Allahu Ekber, nasıl yağmur yağıyor öyle. Ee, bu arada kanalı takip etmeyen arkadaşlar takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Teşekkürler. Evet, görevimize başlayalım. Onda mı alabiliyorduk bu görevi? Bakalım. He, tamam. on dakikamız kalmış. Hallederiz. Gece görevi arkadaşlar. Enerji sağlayacağız. Şunu çekelim. Var mı şurada vuracağımız, edeceğimiz kimse? Bakıyorum, yok. Oğlum burada ateş görüyorum. Ha, patladı lan, hiç pat... Gök gürültüsüdür inşallah. Hiç patlayacağını hayal etmiyordum. Patladı. Hadi canım. Hadi lo. Ya Allah. O mantar severiz. Al beni. Allah, köpek geliyor, köpek. Hoş. Abi köpekler. Anam. Ay, ay. Al. Lan ayı geldi, ayı, bir dakika. Oğlum ayının ne işi var burada? Hoş. Ayı da nasıl koyuluyor bilmiyorum ki ben. Tövbe ya Rabbi. Nerede lan ayı? Neredesin lan? Allah Allah. Ayının ne işi var oğlum? Burası ayı zaten kayboldu ölünce. İnsan bir acaba zombi ayı mıydı? Normal ayı mıydı? Mantarları alalım arkadaşlar. Yemek yapıyoruz çünkü. Mantarlar önemli. Sen nesin? Nitrat mı? Boş ver. Nitratlı işimiz yok.
Bunları alamıyoruz zaten. Bu ne abi? Bu ne lan? Çimento mu? Bunun ne işi var çimentonun burada? Var mı alacağımız bir şey? Ulan bir anda ayı çıktı karşımıza ya. Ayı çıkabiliyor. Kitap var burada. Kitabı alayım abi. Şurada kitap var. iki bin otuz dörtteymişiz bu arada. Geçen bölümde bahsettim bilmiyorum ama artık tam sürümü çıkıyormuş bu oyununda. Ana teyze ödüm koptu teyze. Niye öyle geliyorsun ses sessiz? Bir ses çıkar bir hırla mırla ya. Zombisi kendine gel ya. Patates ver abiciğim. Yok sağ ol. Yemin ediyorum ödüm koptu ya. Patates ver. Ya bak. Teyze de korkulmayacak gibi değil ki arkadaş. Ay. Neredesin lan? Oğlum. Salak mıdır nedir ya? Bura, burası ana giriş zamanla. Aynen ana giriş. O yüzden açmaya hiç gerek yok. Şurası da mı giriş acaba? Evet, burası da giriş. Açmaya yine buraya da gerek yok. Bura nedir abi? Ha dur. Bir saniye şuranın üst katını bir halledeyim. Oğlum birer birer ateş etsene çocuğu. Ver. Motorumuz orada. Yemin ediyorum büyük evi hiç sevmiyorum ya. Ay. Lan! Allahu Ekber. Oğlum bir anda niye çıkıyorsun karşıma? Çok korktum ya. Hıı diye çıkıyor, manyak mıdır nedir? Yok istemiyorum sağ ol. Niye her yerde ekmek ufağı var? Her yerde ekmek olursa böyle olur tabi buralar ya. Abi şu ekmekler mutfakta falan yiyin ya. Çivi ver. Versene çivi. Bunu da ver, tamam.
Aç. Ay pardon. Pardon pardon. Selamünaleyküm, bağırmayın lan. Teyzeciğim ama öyle gelirsen olmaz. Ne yapıyorsun lan? Manyak çocuk. Teyze sen ölmedin mi? Allah'ım nerelere nerelere gidiyorum ya Rabbi. Ay. Ulan çok korktum olacak diye. Ee, zıplayamadık ki. Tüh. Neyse dur bakayım bir daha gireyim. Bir dakika. Ulan kapıyı da açık bıraktık ama neyse. Ben dedim ilk önce yukarıyı halledelim. Ama yanlış. Önce aşağıyı halledelim. Gerçi ben aşağıdan geldim zaten değil mi? Tabii ya. Boş ver oğlum, aşağıyı hallettik. Burada ne var? Burada dışarıya çıkıyor. Tamam. O zaman e, enerjiyi orada sağlayacağız. Koş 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 koş. Çık abicim. Bu ne oğlum? Ya hak. Anam. Oğlum ayağım bacağım. Selamun aleyküm. Ulan ayı bir daha çıkarsa var ya, ödüm kopar ha. Aha jeneratör. Abla. Ablacığım. Oğlum koşmayın üstüme.
Ha teyzeciğim. Heh. Sanki bana bir şey yapabileceksin burada ya. Oo ver, bant severiz. Ver abi kitabı da. Salın beni. Ha. Oğlum bu kapı yani o da dışarıya açılıyordur diye tahmin ediyorum. İlk önce şu jeneratörü bir çalıştıralım. Yukarıya da bakıverelim, bakıverelim. Hoştu lan. Sus. Ana. Sese bak ya. Aa diye bağırıyor bir de. Muhtemelen ana loot burası arkadaşlar. Hoş. Hoş. Bağırma çocuğum. Ba- ana bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Ölüyorum gibi sanki. Oğlum bağırma. Her şey senin yüzünden oluyor sanki. Niye bağırıyorsun çocuğum ya? Allah Allah. Ama bağırıyorsun ya. Mantarları alalım. Mantar önemli. Mantarla güzel yemek yapılıyor çünkü. Ve besleyici de oluyor ha bu arada. Yani mantarla yapılan yemekle. Şimdi buradaki ana loot'u alalım. Ee, jeneratörü de çalıştırıp buradan topuklarız. Nasıl fikir? Bence iyi fikir. Oo güzel güzel. Oku lan. Heh. Gel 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 gel. Bu ne lan? Ana altın bulduk ha. Bunu oku abi. At. Ver. Gerçi ver lan onu da ver hadi. Oo.
Şunu ye. Üç tane kitap lan. Susadın mı? Su içeriz kardeşim. Susadığımı söylesene sen bana. Ha bunu da ye. Bu da suyu niyetine. Hadi bir daha iç. Bak bu da sulu yemek. Yani suyu da artırır. Ya ne yapayım ben sana? Burası nereye çıkıyor ki acaba? Hiç merak etmiyorum desem. Yukarıya çıkıyor bence. O kadar uğraşacağız orayı açacağız diye. Oğlum kapat kapat. Ulan sana aç diyen mi oldu orayı? Gece vakti kapıyı niye açıyorsun çocuğum? Hmm. Sırtımızı arkaya da verelim de. Ne olur ne olmaz. Şimdi bunu çalıştırınca muhtemelen ee, akın akın geliyorlar diye hatırlıyorum. Çocuğum çalıştır. Çalıştır canım. Ha gayret. Yapabilirsin. Ben inanıyorum sana. Adam. Gelin lan hadi. Bir de şu aşağıdaki yere bakalım nereye çıkıyor. Muhtemelen tanıdığımız bir yere çıkıyor da. Ne de merak işte. Burası oraya çıkıyor. Orayı biliyoruz. Vallahi vururum ha. Benim canımı sıkmayın. Sadece merak. Muhtemelen evin içerisinde daha önce girmiş olduğumuz bir yere çıkacak. Ama merak ediyorum. Ya yürü git. Ben zaten buradan geldim ya ben. Motor vardı bizim bu aralarda bir yerde.
Şuraya girdik mi? Girdik. Hiçbir şey yoktu bunun içinde. Atladık çünkü, evet. Neyse motorumuza binelim, eve gidelim ya. Gece vakti hiçbir şey de görünmüyor gerçi de. Geyik var şurada. Dur geyikçiğim. Pardon canım. Aslında ete de ihtiyacım yok ama dayanamadım görünce. Aa ne? Hiçbir yer yok lan. Oku oğlum şunu. Ee, bunu at. Bulanık suya at. Oğlum bu hayvandan et çıkmadı mı ya? Ben et için vurmuştum. Hayır yüzde sek ne yüzde sekiz? Yüzde on sekizde zarar verdik motora ya. Ulan et çıkmayacaktı. Niye o kadar zarar verdik biz hayvana? Oo, oo. Yalnız gece vakti iyi geyik çıkıyor ha. Vallahi. Ulan buraya nasıl geldik? Yola çık yola. Daha tüccarın açılmasına üç iki buçuk saat var arkadaşlar. O yüzden üzerimizdeki malzemeleri tüccar açılana kadar bir bırakalım. Gerçi zaten tüccar ne veriyor ki? Tüccar ne veriyor abi? Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.